onuncu soru, Türk Edebiyatı'nda on dördüncü yüzyılda yazılan ilk siyer örneği olan Siyer-i Nebi'nin yazarı kimdir? Bu sanatçımız Erzurumlu Kadı Mustafa Darir'dir arkadaşlar. İlk siyer örneğini yazan kişi. Şimdi Siyer-i Nebi ne demekti? Hazreti Muhammed'in biyografilerine verilen isimdir. Değil mi? Ee, peki daha sonra e, bu siyer, siyer türünde yazan sanatçımız kimdi? İkinci bizim için en önemli olan sanatçı kimdir? Süleyman Çelebi. Nedir eserinin adı? Vesiletün Necat. Şimdi e, Süleyman Çelebi'nin de bu türde bir eseri olduğu için seçeneklerde de var. O yüzden karıştırmamanız için birincisi Erzurumlu'nun yazdığı, Erzurumlu Kadı Mustafa'nın yazdığı, ikincisi es- esasen Süleyman Çelebi'nin yazdığıdır.